Evet, günaydın arkadaşlar. Balığa çıktım. Yaklaşık, yaklaşık yarım saat kırk beş dakikadır tral arıyorum. Kuzulara indirmek için canlı tral. Maalesef alamadım. Tral yok. Bakalım sahte deneyeceğiz. Jig yapacağız. Yani eskiden jig'le tutardım hep. Hala jig'le tutuyorum ama hani büyüklerine de jig'le kandırmayı deneyebiliriz. Tral olmasına gerek yok. Ha kuzu olmazsa ee, kuzu olmazsa taş balıklarına çalışacağım. Silikon var yanımda. Tie rubber var. Durum bu şekilde. Bakalım bugün nasibimize bir şeyler var mı? Şu an meraya doğru gidiyorum. Balık bulucuyu kurdum. Yavaş yavaş meraya doğru gidiyorum. Lütfen videoyu izledikten sonra, hatta izlemeden bir beğeni ve bir yorum yaparsanız çok sevinirim. Çok emek veriyoruz. En azından bize moral olsun yeni videolar atabilmek adına. Bakalım yavaşça meraya doğru gidiyoruz. Balık yazdırabilecek miyiz göreceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi yeni noktalar deneyeceğim. Aynı şeyi yapmaktan sıkıldım. Aynı noktada kuzuya denemekten. Şu an güzel bir taş buldum. Bir deneyelim bakalım. Devam ediyoruz araştırmaya, yeni meralar görmeye. Burada bir vuruş olmadı. Evet, çok farklı noktalardayım şu an. Daha önce hiç denemediğim yerler. Derinlik kırk beş metre. Bayağı düştük. Taş balıklarına bir deneyelim bakalım. Bir şeyler olacak mı? Aldım. Aldım. Ah.
Abi kaçtı. Vurdu kaçtı. Tam senin nokta. Hadi be. Hadi be. Oturmadı ya. Tasma attım, oturmadı ya. Kırmızı da olabilir. Keşme... Kırmızı da olabilir. Keşke tasma atmasaydım. Arkadaşlar balık vurdu, almadı. Kaçtı. Tasmaladım. Tasma atmasam olurdu. Belki de kırmızıydı. Tüh. Arkadaşlar şu an bu noktada sanki kırmızı var. Tasma atıyorum, oturmuyor. Öyle gibi geldi. İki kez vuruş aldım. Aa, aldım. Oh, oh. Yazılı aldım herhalde. Evet. Sanırım yazılı aldım ve bana doğru yüzüyor. Çok güzel. Canlımız yoktu. Bunu canlı indiririz.
Geldi. Yazıldır muhtemelen. Aynen. Gel. Çok iyisin. Gitme gitme, gel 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 gel. Of. Kocaman kocaman be. Oh. Dev bir yazılı. Bunu hemen indireceğim. Canlı indireceğim. Arkadaşlar maalesef bugün olmadı. Dev kuzuları yazdırdık ama canlı yemim yoktu. Nasip. Canlı yem yakalamak da zor oluyor. Ee, canlı yem olmayınca da balık nazlı olduğu için zaten sübye de vardı yanında ama sübyeyi de yemedi. Ama şu huzur, şu atmosfer, şu sessizlik her şeye bedel.